Hiç.
Doğrudur oğlum. Ben seni hiç anlamıyorumdur. Belki babanı da hiç anlamamışımdır zaten, değil mi?
Ben böyle bir şey söyledim mi? Ben başka bir şey söylemeye çalışıyorum sana. Babam öleli yıllar oldu. Sana bu kadar acı çektiren o adamı her an yaşatmaktan vazgeç artık.
O adam mı? Babandan o adam diye mi söz ediyorsun?
Lafın gelişi işte, affedersin.
Onur, senin baban tuzağa düştü oğlum. Ahlaksız bir kadının tuzağına düştü. Yoksa asla böyle bir şey yapmazdı, asla.
Böyle olduğuna inanmak istiyorsun değil mi?
Dikkat et de aynı tuzağa sen de düşme.